Mutlaka sosyal yatırımları, altyapı yatırımlarını, hayatı Türkiye'de rahatlatacak olan yatırımları ekonomi yatırımlarıyla birlikte dengeli götüreceksiniz. Ancak o söylediğim söz bugün için bu dediğim dengeli lafı kalktı ortadan. Neden? Denge o kadar çok aleyhe bozuldu ki şu andaki hizmete dönük yatırımların tamamını durdurmaya ihtiyaç var. Onu da dedim. %80-90 tamamlama noktasına gelmiş yatırımları tamamlarsınız. Gerisini ekonominin canlanacağı zamana kadar tehir edersiniz. Çünkü bizim altyapı yatırımlarımızda efendim
Motoru soğutmak lazım. Motor kaynıyor, soğutmak lazım.
tabii yani şu anda Türkiye'de tabii bir de şu var. İnşaat yatırımları tabii biz sadece inşaat yatırımı denildiği zaman beton, asfalt, demir, kalıp bunu düşünüyoruz. Bir de işçilik. Tabii onun ötesine geçiyor. Siz inşaat yatırımı dediğiniz zaman özellikle de konut yapımında ev aletleri kullanılan gündelik, o da büyük bir sektör. Tekstil sektörü de bu işin içine giriyor. Bilmem çamaşır makinesi de, bulaşık makinesi de, ütüsü de falancası da. Böyle olunca aslında inşaat sektörü, özellikle konut sektörü belki de şu anda %15-20'leri bulan bir canlılığı orası kazandırıyor. Ama bu iş bir noktada bitecek. Ondan sonra artık konut yapamazsınız ki. Satamayacağınız konutu niye yapacaksınız? Herkes zorlanmaya başladı. Üzerinden araba geçmeyen yolu niye yapacaksınız?
Burada bir şey soracağım. Bir tabii araya giriyorum. Temel bir konu var.
Evet.
İktisat dediğimizde, ekonomi dediğimiz zaman bunun da en temel kurallarından birisi kıt kaynakların verimli kullanılması.
Tabii. Esas olan o.
Sizin de bu konuyla ilgili daha önce de sıkça dile getirdiğiniz devlet malı yetim malı gibidir.
Evet.
Yetimin malına nasıl sahip çıkılıyorsa bu şekilde devlet malının kullanılması gerekir.
Şart. Evet.
Ben şimdi birkaç şey okumak istiyorum size Sayın Başkan. Türkiye'de ilahiyat konusunda önemli bir ağırlığı olan bir profesörün yazılarından aynı zamanda bugünkü devlet malına bakış açısını da ifade ediyor. Bu okuyacağım cümlelerden sizin değerlendirmenizi almak istiyorum. Yolsuzluk hırsızlık değildir. Rüşvet vermek caiz olabilir ama almak haramdır. İhaleleri alanlar gönül rızası ile bağış yapabilir. Gönül rızası dışında bağış yapıyorsa haramdır ama gönül rızası ile bağış yapabilir. İktidara zarar verecekse, düşmana koz verecekse yani, liyakat, hukuk, adalet filan bunlarla ilgili şikayet etmek caiz değildir.
Devlet zaruret halinde milletin malına, mülküne el koyma hakkı vardır. Şimdi bu görüşleri söylediğim zaman bunu bir soruyla daha devam etmek istiyorum. Bugün Türkiye'de işsizlik oranları Elif Hanım'ın başta söylediği gibi tarihi seviyelerde, hiç ulaşmadığı kadar, daha önceki seviyelerde iktidarı değiştiren oranlar bugün kat kat fazlasıyla olmuş ama iktidarı etkilemiyor. Neden? Bunun arkasında bu tür söylevler, yani bir şey var, bir unsur var. O noktalara bu şeye nasıl bakıyorsunuz, bu söylevlerle toplumdaki karşılık bulmasına?
Şimdi bakın, yani bu bazı hocalarımız Allah selamet versin, sanki dini bir meseleyi bir talebeleriyle birlikte mütalaa ediyormuş gibi istisnai konuları kural haline getirdiğinin farkına varmadan konuşuyor, fetva veriyor.
Niye böyle yapıyorlar?
Bilmem. Gidip onun hesabında Cenab-ı Hakk'a verecek, bana vermeyecek ki. Ama siz şimdi bakın, yani biraz abartarak söylemek mecburiyetindeyim. Suyun olmadığı yerde teyemmüm edersiniz. Ama siz ya kışın soğuk oldu fazladır diye, soğukta da bu yerine göre caiz görülmüş ama siz tutar da teyemmümü abdestin yerine ikame etmeye kalkarsanız, bunun da olduğunu görürseniz feryat etmeniz icap eder. Ya olmaz demeniz icap eder. Hastaysanız oruç tutmayabilirsiniz. Ama siz oruç tutmamaya, ya ben bunun kefaretini ödeyeceğim zaten derseniz, paranız da varsa oruç tutmamayı böylece kural haline getirirseniz bunun kim ne derse desin buna siz cevaz veremezsiniz. Böyle şey mi olur? Siz rüşvet vermek anlıyorum. Rüşvet vermek başka bir şey, almak başka bir şey diyorum. Peki de siz bunu kural haline getirdiyseniz, bir adam çıkıp da eğer diyebiliyorsa ki arkadaş biz bizim hırsızımıza sahip çıkarız. Ve bir partinin mesul bir insanı ise bunu söyleyen ne diyeceksiniz? Adam hırsızımıza sahip çıkarız diyor. Ben ne diyorum? Siz istisnai hallere tahsis edilen bir konuyu kural haline getireceksiniz. Yolsuzluk hırsızlık değildir. Adam da yolsuzluğu öyle bir tarif ediyor ki her gün yapıyor.
Fakat Sayın Başkanım, şu anda Türkiye'de ciddi kamu ihaleleriyle beraber oluşan vakıflar var. Öğrencilere hizmet vakıfları, bunlara milyar milyar bağışlar var. Vergiden de kaçınabiliyorlar.
Şimdi bakın, Allah'a kimse kandıramaz arkadaş. Siz beni kandırabilirsiniz. Size inananı kandırabilirsiniz. Bir insanı kandırabilirsiniz. Ama Cenab-ı Hakk'ı kandıramazsınız.
Şu anda bunların hepsi kural haline geldi. Bizim şikayetimiz de bu zaten. Falanca vakfa şu kadar parayı vermezsen sen bu ihaleyi alamazsın. Unut. Param yok. Bankada para pat diye hazır geliyor diyor. Hem de öyle küçük paralar değil. 100 milyon. Bankada var ya. Niye? Sana tahsis edilmiş. Öde şunu. Siz bununla devlet yönetmeye kalkarsanız, bakın hocalar böyle fetvalar vermeye kalktığı zaman benim onun yakasında olur iki elim. Benim olur. Ben hesabı sorarım. Ha bu dünyada soramam, ne yapayım? Yani soracak halim yok ki, çünkü devlet koruyor. Devletin bir numaralı destekçileri. Neye diyeyim ben? Ama olmaz. Siz Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak için fetva vermenizi icap eder. Toplumda bir düzen olsun diye. Ama yolsuzluk, israf, rüşvet düzen haline gelirse onun hesabını vermeniz mümkün değil. Ha kendiniz işiniz rahattır bilmiyorum. Öldükten sonra yani hesap melekleri onlara ayrı bir torpil geçer mi bilmem. Ama ben bu torpilin orada yürüyeceği kanaatinde değilim. Onun için de böyle bir yaklaşımın kural yolsuzlukları, haksızlıkları, zulmü kural haline getiren fetvalar ülkeyi mahveder. Ben Hazreti Ebu Hanife gibi hakimler ararım ben. Ben zindanda dayak yemeye razıyım ama halifenin, sultanın gönlünü kazanabilecek fetvayı benden istemeyin, ben onu veremem diyor. Bunlar olmadığı müddetçe. Sonra iktidar ne demek ya? Bugünkü şartlarda iktidarı siz layüsel olarak tarif etmeye kalkarsanız,
Layüsel sorumsuz, sorulmaz, sorgulanmaz.
sorumsuz, sorgulanamaz gibi görürseniz ki, evet bizim inancımızda da bir devlet toplumda istikrarı sağlayabilmek için kuralları kor ve toplumda da o kurallara uyulmasını ister.
Evet.
İster emir olsun bu, bir emir, bir hükümdar olsun, isterse bir parlamento olsun. Ama bu kurallar eğer gerçeği saf dışı ediyor, zulme vesile oluyorsa o zaman da bizim inandığımız prensipte zalim sultanın karşısında hakikati söylemek cihadın zirvesidir derim ben de.
Hadis-i şerif bu.
Tabii.
Hadis-i şerif. Yani Hazreti Peygamber böyle diyor yani.
O zaman ne olacak şimdi bu ikisini nasıl telif edeceğiz?
Onun için ben bu fetvayı verenler nasıl veriyorlar bilmiyorum. Benim ilmim onların ilmi gibi değil. Ben evirip çeviremem. Ben sade bir vatandaş, İslam'ı okuduğum kadarıyla, gördüğüm kadarıyla bilen bir insanım ama büyüklerden gördüğümüz şu oldu hep. Bu noktalarda hassasiyet çok önemli.
Peki.
Hocam ben bir şey soracağım konuşurken Temel Bey.
Buyurun.
Temel Bey'e ben hocam derim çünkü arkasında namaz kıldım yani.
Estağfurullah.
Yoksa özel olarak kendisine hususi saygım da var ama hocam diye şimdi arkasında namaz kıldım.
Sağ olun. Hocalık vasfı bizde yok yani. <laughs> Sağ ol.
Yok sağ olun. Onu tavsiye etmek için niye hoca söyledim.
Sağ olun.
Dediniz ki benim hırsızımı, bizim hırsızımızı koruruz. Bu, ben onu soracaktım.
Dedi böyle birisi de onun için söylüyorum. Geçen seçimde. Tabii tabii.
Siz sembolik olarak söylemediniz, birisi söyledi bunu.
Hayır hayır, birisi söylediği için söyledim ben.
Bir AK Partili siyasetçiydi, ilçe başkanıydı.
Bir ilçe başkanı biz bizim hırsızımızı koruruz dedi.
2014 yılında söylenmiş bir söz.